Hasan Can'la birlikte Berlin'deki Asya Süpermarketi'nden aldığım şu ekşilik derecesi 9 olan ekşi şekerleri deneyeceğiz. Beklentim çok yüksek. Umarım gerçekten aşırı ekşi, o böyle insanların gözlerini şöyle falan yaptıkları şekerler kadar ekşi çıkar.
Aa, üstünde de hepsinin farklı. Yok ilk.
Ne Pikachu var burada da.
Aa, Pikachu.
Nasıl kokuyor?
Çinli.
Dışı biraz ekşi ama kendimi böyle süper ekşi şeylere hazırlamıştım.
Güzel bu.
Ben de beğendim. <laughs> Bir tane daha yiyeceğim ferah ferah.
Limonlu şeker.
İçim açıldı. Bu sefer Pikachu yiyeyim bari. 10 üzerinden kaç veriyorsun? En dışı biraz ekşi. Bir tane daha at ağzına.
Hı.
Bir tane daha at.
Atmayacağım.
Ekşi ya. Dışı ekşi. <laughs>
Seni seçtim Pikachu.
Ekşi nasıl ekşi değil? Ben bunu anneme yedirsem annemin gözleri yer değiştirir ekşiden.
Sulu göz yedirsen ne olur? Sulu gözün ilk ağzına attığında o dışındaki toz böyle yaptırıyor ya insanı.
10 üzerinden 8 veriyorum.
Ya ne sekizi, saçmalama, sükûtu hayal. İnsanlar böyle yapıyor. Ekşilik karşısında.
Bir şey oluyor zannettim. Onlar da abartıyor, o kadar da değil ya. Arka arkaya 2 tane yediğimde bana bayağı ekşi geldi mesela. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.